Arkadaşlar ben Nurullah, e, kanalıma hoş geldiniz. E, videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayın. E, iyi seyirler dilerim herkese. Ya nesin ben de tamam ben de. Gülme. Kardeş. O, sen kimsin?
Sana ne?
Yiğit misin?
Sana ne?
Düş.
Kalk kalk kalk.
Benim, benim mekanım, benim karakolumda o bayrağı niye takmıyorsunuz lan?
Sana ne? O bayrak, o bayrak bizim bayrak kalacak lan.
O bayrağı. O bayrağı sö söke söke sana indir, indirttireceğim.
İndik diyemezsin.
Bunu böyle mi diyorsun?
Evet.
Bak kardeş, benim mekanımda bana posta koyanın posta, posta gibi ben koyarım lan. Anlıyor musun?
Anlamıyorum lan.
Burada adam akıllı konuşuyor. Tamam mı lan?
Konuşmam lan.
Konuşmuyor.
Gevşek.
Ee, Yusuf Baba, sen bir icabına bak şunu.
Bırakın lan. Bırakın lan. Al lan. Al. Kalk.
Kaldır. Getir. Bak kardeşim. Canım. Kardeşim. Televizyon. Bak.
Oğlum.
Bak televizyon, canımı sıkma benim. Burada.
Çıkaracağım lan gerçek.
Burada. Buradan canın, canını öyle bir yere koyarım ki
Koy da göreyim.
caminin ortasında senin cenaze namazını kılarım lan.
Sus lan.
Tamam mı lan?
Gevşek.
Bak. Öyle kelimeler sarf etme. Vururum seni.
Gevşek.
Vururum lan.
Gevşek.
Aç şunu lan diskoya.
Bırak lan beni. Bırak. Bırak. Bırak.
Tamam tamam.
Bırak.
Hadi.
Geç. Bırak. Bırak. Bırak.
Zıpla.
Ölüm de gibi var ya.
Tamam tamam, getir getir buraya.
Bırak.
Getir buraya getir.
Bırak lan. Oğlum neyin yapsın sen lan?
Getir.
Geç. Bırak lan.
Tamam hadi, gel buraya.
Bırak lan. Bırak. Bırak. Bırak lan beni. Uslu uslu yat işte lan. Tamam lan.
Kardeşim bak, seni kardeşim diyorum ama televizyon, televizyon başı mısın bilmiyorum ama söyle ismini, patronun ismini söyle.
Söylemem.
Bak <laughs> bak ya söyle oğlum söyle.
Söylemem.
Söylemiyorum. Tamam söyleyeceğim.
Ahmet.
Ahmet. Kardeş. Ahmet. O adamın elimde. Bir zamanlar gel.
Bırakın lan beni.
Bir daha geldiğin zaman hesaplaşacağız seninle. Tamam mı lan?
Aa, çık vururum adamda. Vurdum.
Sen de vurun. Ya yattın.
Hmm, ya lan ya.
Vurmuyorum. Ay, ayağını vurdum.
Ha, o.
Ah. Ah.
Bir şey var mı?
Ah, yaralıyım.
Bir şey var mı? Kalk lan. Bir daha o silahı silah sıktığını görürsem canını okurum lan.
Bırak beni. Ne oğlum?
Ne yaptın?
Ah.
Hmm. Adam haklıdır lan burada. Adam haklı. Adam haklıdır lan.
Ah. Sıkarım o sırada.
Şşş. Adam haklıdır.
Duymasam olur lan.
Bak adamımı vurdun.
Bana boşu boşuna cinayet dememişler lan.
Bak seni vurdum. Cinayet Resul. Sen misin lan o?
Evet lan.
Ben de uzman Nurullah kardeş. Ters bir adama bulaştın lan.
Uyumazsan lan.
Anladın mı?
Sıkar bana kafanı lan. Adamı.
O adamı... Dur lan otur. Otur lan. Otur otur.
Oturmam lan.
Otur. Kardeş. Ee, Ahmet. Adamın elimde. İstediği zaman gel.
Evet kelepçe zaten.
Ödeşelim. Senin senin o canını alacağım. Tamam.